Merhabalar, ben Baran Püsküllü. Bugün sizi Mersin Yenişehir bölgesindeki arazimize getirdik.
Been a long time since I know you. Was breaking my back just to hold you. With all of this pain that I go through.
Ben Halit Özbay. Arazimiz işletme ruhsatına sahip olup 900 metrekare kapalı depo kullanım alanı, 2+1 ofis, 160 kV elektrik trafosu ve kuyu ruhsatı mevcuttur.
Arazimiz 14.800 metrekare iki parselden oluşmakta. Arazimizin konumu Turunçlu, Emirler ve Değirmençay'ın tam kesiştiği bölgede iki asfalt yola sıfır konumdadır.
Arazimizin içerisinde bulunan 900 metre kapalı depo kullanım alanımızın 4 metre tavan yüksekliği bulunup 3 metre makas altı yüksekliği vardır. Birçok işletme için uygundur.
Arazimiz Mersin Yenişehir sahile 15-20 dakika uzaklıkta olup
Doğayla iç içe yüksek yatırım potansiyeline sahip arazimiz sizleri bekliyor.
All the things you do. Never been a fan of the way you.